Herkese merhaba. Uzun bir süredir bu videoları çekmeye ara vermiştim. Şimdi üç aydır Almanya'dayım ve hep kendime şeyi söylüyordum. E, bu videoları ne zaman çekmeliyim? Çünkü bu benim için bir günlük gibiydi ve biraz böyle kendime eleştiri vermem falan konusunda iyiydi. Tren geçiyor. Almanya'ya geldiğimden beri şöyle bir şey yaşadım. Şimdi üç aylık bir bekleme süreci oldu ve üç aylık sürecin sonunda... Abi ne kadar çok tren geçiyor ya. Merhaba tekrardan. üç aylık süreçte kendimce belli hedeflerim vardı. O hedeflerle ilgili bir yol çizmeye çalışmıştım. Dil kursu bunların başında geliyordu. Dil kursu için bir üç aylık bekleme sürecim oldu. Oturumumu alırken aynı zamanda bu integrasyon kursu için yabancılar ofisinin size vermesi gereken bir belge var. O belgeyi unuttular <laughs> ilk başta. Neyse sonrasında aldım. Biraz da kendimi şeye hazırlamıştım. Yani Almanya'dasın, yeni bir ülkedesin. İşte buranın bürokrasisi farklı. Her şey biraz daha yavaş ve biraz daha sağlam ilerliyor. Biraz sabırlı olmam gerektiğini falan biliyordum. Sürecin sonunda Almanca kursuna başladım. Kurs bir hafta devam etti ve ondan sonra korona süreci herkesin malumu. Ondan dolayı yirmi Nisan'a kadar ertelendi. Yani bir buçuk ay daha <laughs> kursum yok. Şimdi biraz bu beni tetikledi aslında. Çünkü korona ile ilgili konuşmak şu süreçte herkesin yaptığı bir şey. Hepimiz bir şekilde bunun tehlikesinin farkındayız. Bazı insanlar karantina sürecini önemsiyor, önemsemiyor. Şu andaki gerçek insanların kendisini koruması gerektiği, özellikle belli bir yaşın üzerindeki insanların vücut dirençlerinin az olmasından kaynaklı buna ekstra hassasiyet göstermesi gerektiğini biliyoruz. İşte günlük temizlik ekstra hassas olması, yapılması gerekiyor. Ya bunları tekrar tekrar saymak çok istemiyorum. Biraz şey hissetmeye başladım. Yani bunun biyosaldırı olduğunu söyleyenler var. Hayır efendim öyle şey olur mu ya? Bu kadar bu biyosaldırıyı kim yapacak? Sonuçta dünyanın kaç tane ülkesine şu anda bulaştı, bu kadar ölüm geliyor. Kimisi işte piyasadaki sıcak parayı yok etmek için <laughs> geldiğini söylüyor. Şeyi fark ettim. Yani bütün bu e, komplo teorileri falan var ama aynı zamanda şey de var sanki. E, mizah meselesi de çok var. Yani Türkiye'de zaten uygulanan antidemokratik şeylerden kaynaklı ortaya çıkan mizahın ne kadar, nasıl söyleyeyim, ne kadar iyi geldiğini biliyordum. Şimdi böyle bir durumda da hala mizah yapabilen insanlar falan var. Ya da öyle şeylere rastlıyorum. Şiirler, işte karikatürler, e, tuhaf tuhaf illüstrasyonlar falan görüyorum. Bu bana çok şey geliyor. Ya insanlar bu mesela kıyamet alameti diye bir şey olsa, işte bu şu andaki korona dünyanın sonunu getirse dahi sonuçta e, hala insanlar bir şeyler yapmaya çalışıyor ya. Koronanın gerçekten biraz dikkat ettiğinde e, üstesinden gelinebilecek bir şey olduğunu en azından söylüyorlar ama bulaşıcılığıyla ilgili hala henüz bir önlem yok. İnsanlar ona çabalıyor. Bilmiyorum artık ne zaman sonuçlanacak. Kendi adıma koronanın biraz insanlara fazla korku verdiğini düşünüyorum. Yani ben de ilk başta korkmuştum. Özellikle Türkiye'de ailem var. Annem babam belli bir yaşın üzerinde ve işte hani insan ister istemez en kötü senaryoyu düşünüyor. Başlarına bir şey gelirse ben nasıl gideceğim? Onun için annemle babamla konuşurken ki bizimkiler tam böyle Klasik Türkiye kafasında insanlar bize bir şey olmaz falan modundalar. Zaten dikkat ediyoruz falan diyorlar artık ben üzülmeyeyim diye şu, şu an son aşamada. Ve insana çok anormal geliyor. İnsanın böyle gündeliğinin dışına atıyor. İşte ilişkileri tekrar gözden geçirmeyi falan e, sağlıyor. İnsanlar bir arada kalmaya başladıktan sonra boşanma oranlarının falan arttığı söyleniyor. İtalya'da e, karantinanın ortaya koyduğu süreçten kaynaklı farklı bir etkileşim olmaya başladı. Her ülke aslında kendi reflekslerini veriyor. Almanya'daki durumu biraz şöyle özetleyebilirim. Evet, marketlerde böyle bir, özellikle Merkel'in açıklamasından sonra ufaktan hani yüzde altmış yüzde yetmişlik bir kitle varsa şayet bunlardan <laughs> bunların içinde biz de olacağız ve bundan dolayı biraz önlem alalım falan gibi şeyler var. Ya karantina süreci işte bu alışveriş haliyle getirdi. Bir iki haftalık alışveriş mantıksız bir şey değil bana kalırsa. Biz dahi yaptık. Ki Türkiye'de bu tarz şeyler bizim için çok hayati görünmese bile işte İtalya örneği çok iyi bir örnek aslında. Çünkü insanların orada bir şekilde bu meseleyi bu kadar ciddiye almayıp sonrasında başına gelen sıkıntıları gördüğümüz için e, Almanya biraz bu konuda hassasiyet göstermeye başlıyor. Ölüm oranları da son birkaç gündür arttı. Benim bulunduğum Baden-Württemberg bölgesinde hem virüs taşıyan kişilerin sayısı hem de ölüm oranları biraz arttı. Tabii sayılar üzerinden konuşmak ne kadar sağlıklı bilmiyorum. Yani bir ölüm meselesi söz konusu olunca işin içine sayı giriyor ve çok rahatsız edici bir şey benim için. Umarım e, birkaç hafta içinde dedikleri gibi ya da atıyorum yirmi Nisan'a kadar şu an her şeyi ertelediler. Herhalde kafalarında şey var. E, biz bu süreci yirmi Nisan'a kadar tamamen temizleyip bir şekilde ondan sonra hayatlarımıza devam edelim gibi bir algı vardır umarım. Ya da işte altı aylık bir süreçte olacağını düşünüyorlarsa, çünkü Merkel'in açıklamasının sanırım uzun vadede insanlar üzerinde etkisi olacağı düşünülüyor. Gerçekten şok edici bir şey. İnsanların alışkanlıklarını tamamen değiştirilmesine hizmet eden bir şey. İşte iş alışkanlıkları, ilişkilerle ilgili süreçler, çocukların okula gitmeyip evde olması, bütün bunların hepsi aslında insanların ezberlerini yeniden e, düşünmelerini falan sağlayacak. Bu biraz insanların bu dünyadaki varlıklarıyla ilgili beni çok sevindiriyor. Çünkü kendini gözden geçiriyorsun. Virüs öncesinde öyle bir hayatımız vardı ve her şey o kadar böyle kompakt, o kadar sıkıştırılmış ve o kadar düşünülmeden yapılıyordu ki şu anda biraz daha bunu insanlar fark ediyor gibi geliyor bana. Elbette bu tabii ki ülkelerin ekonomisine göre değişebiliyor. Yani İtalya yirmi beş otuz milyarlık bir bütçe ay- ayırmıştı bu sürece. Ekonomi zarar görecek, iş yerleri çalışamayacak. Almanya dört yüz elli beş yüz milyar arası bir miktar ayırmış. Türkiye ne kadar ayıracak bilmiyorum. Sonuçta e, Türkiye'de birçok insanlar dükkanlarının kirasını ödeyemeyecek. Ekonomik krizi de biraz getireceğini düşünüyorum zaten. Bu çok sürpriz bir şey değil. Sadece insanların bununla nasıl baş edeceği ya da devletlerin, hükümetlerin bu süreçte insanlara nasıl destek vereceği önemli. Umarım Türkiye'de bu süreç insanların, halkın cebinden çıkmaz. Çünkü Türkiye'deki ekonomi biraz, devlet ekonomisi insanların cebindeki üç kuruşluk paraya göz dikiyor gibi geliyor bana. Yani depremde gördük bunu, başka diğer doğal afetlerde gördük. Umarım burada da devlet, tamam başımıza böyle bir şey geldi, ekonomimiz şudur. Sonuçta Ülkenin o kadar kurumları falan satıldı ya, bir şekilde bunların artık karşılığının dönmesi gerekiyor. Tabii ki bu söylediğim şey biraz inanarak söylediğim bir şey değil. Çünkü Türkiye'de e, insanların devlet kurumlarına güvenleri zaten sıfır. İnsanların kendi arasındaki birbirine güvenleri benim gördüğüm kadarıyla biraz zedelenmiş ama bu bilmiyorum, kötü bir durumda belki farklı bir kenetlenme olabilir. Aklıma hep şey geliyor. Şu an pek böyle düşünmüyorum ama ilkokul döneminde falan böyle Osmanlı tarihiyle ilgili övündüğümüz için biz Türkiye'deki halklar olarak şey anlatmışlardı. Uzun bir sefere çıkmadan önce bir esnafa gidiyor. Oradan bir kilo helva alıyor ve o helvadan sonra tekrar o adama gidiyor. Diyor ki işte ben senin helvanı çok beğendim. Senden bir kilo daha helva almak istiyorum. O esnaf da şey diyor. Ya ben siftahımı yaptım. Benim yan esnafım siftah yapmadı. İşte yan komşum siftah yapmadı. Sen ondan alır mısın? Bendeki helvadan onda da var. Sonra Yavuz da şey diyor. Ya bu insanlar birbirini diyor bu kadar tutuyorsa ben işte atıyorum Mısır seferine çıkayım. Demek ki halk birbirini tutuyor. Bu çok önemli bir şey falan diyor. Şimdi bu süreçten sonra şeyi fark ediyorum. İnsanların birbirini aslında desteklemesi çok hoş bir şey. Hani e, Türkiye'deki insanların da bence böyle bir refleksleri var. Belki de ben buna inanmak istiyorum. Belki de hiç alakası yok. Çünkü insanların şu anda dini imanı gerçekten kendi çıkarları ve cebine giren konu birden insanın midesini bulandırmaya başlıyor. Bu arada konuşurken elimi ne kadar yüzüme dokunduruyorum ya. Bundan biraz kurtulmam lazım hele bu süreçte. Heh, son bir şey daha var. Onu da söylemek istiyorum. Şimdi bu korona meselesi gündeme geldiğinde Türkiye'deki sanat tayfası diyeyim. Şimdi Türkiye'deki e, hükümetin kültür sanata nasıl baktığı ortada. Kültür sanatın onların gözünde ne kadar gereksiz olduğu ortada. Böyle bir durumda, korona gibi bir durumda insanların bir araya gelmemesi için yasaklanacak ilk yerler arasında onlar zaten e, bu alanları görüyor. Yani tiyatro salonlarını görüyor, konser salonlarını görüyor, sinemaları görüyor ve onun için direkt kapatabiliyorlar. Bir açıklama okudum. Kimin açıklaması olduğunu hatırlamıyorum ama direkt itiraz ediyoruz, işte tiyatrolar kapatılamaz gibi bir şeydi bu. Şeyi anlayabiliyorum. E, tiyatrolar kapatılınca bu tiyatronun ekonomisi gerçekten tiyatroyu işletenler açısından çok ciddi problemler yaratacaktır. Özellikle küçük e, tiyatroların ya da ödenekli tiyatroların ekonomisi zaten insanların ciddi özverisiyle dönüyor. Zaten devlet kurumlarının onları görmezden geldiğinin farkındayım ve bunun için bir şekilde bu insanların refleks olarak bu tepkiyi vermesini anlayabiliyorum ama ortada gerçekten kontrol edilemez ve nasıl çözümleneceği belli olmayan bir süreç var ve insanların biraz sağduyuyla yaklaşmasını beklerdim. Hani o açıklamayı şöyle okudum. İşte bu kapatılamaz çünkü hala futbol maçları devam ediyor, hala ibadetler devam ediyor gibi şeyler vardı. Şey düşünüyorum. Maçlar seyircili devam ediyorken kültür salonlarının kapatılması ne demek falan gibi bir şey söylediler. Ki ondan sonra zaten işte futbol maçları seyircisiz oynanmaya başlandı. İşte cumalar ertelendi gibi bir şeyler de var. Bunlar tabii benim buradan okuduğum haberler. Bunların gerçekliğiyle ilgili bir bilgim yok. Ben hala işte mahalleden cumaya giden bir tane e, abi tanıyorum mesela. Gitti kardeşim diyor, iman gücü ile bir şey olmaz falan diyor. Yani İran kafası biraz, onlar da gitti ya, bir dünya sıkıntı yaşadılar sonrasında. Demem o ki bazen Alternatif düşündüğünü zanneden, bir şeye gerçekten tepki vermek isteyen insanlar biraz şu andaki C H P muhalefeti gibi tepki veriyor. Hiçbir şekilde onun nereye gideceğini bilmiyor gibi geliyor bana. Evet, ses çıkartmak lazım çünkü Türkiye'de öyle bir refleks var ki. Şimdi mesela şu anda süreç neye evrildi? İşte Kültür Bakanlığı herhalde bu küçük ödenekli tiyatroların destekleneceğini falan söyledi. Umuyorum böyle olur. Umarım, umuyorum hiç kimse mağdur olmaz. Türkiye ekonomisi çok güçlü, dünyaya kafa tutan bir ekonomi olduğu için ekonominin en azından bu tiyatrolara ya da diğer kültür merkezlerine destek olmasını umuyorum. Umarım söylediğim eleştiri de açıktır. Bir şekilde insanların ses çıkartmasıyla ilgili bir problemim yok. Sadece biraz kendilerini düşünürken diğer tarafı da düşünmelerini gerektiğini söylüyorum. Bir şekilde çok mantıksız geliyor ama bazı durumlarda gerçekten anlamaya çalışmak gerekiyor. Bu yönetimle falan <laughs> alakalı bir şey değil yani. Çok Afrika'da da yaşasam, Afrika'da da e, tiyatrolar kapatılıyor dese bir yönetim, onlara da aynı şeyi söylemek gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Hani doğru bir tane ya, biraz onun peşine düşmek gerekiyor. Bu videoyu çok uzatmayayım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.